Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Alize puffy iple battaniye nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. 2 saatte bir battaniye bitirebiliyorsunuz. Yapımı oldukça kolay. Hiç örgü örmeyi bilmeyen biri bile bunu örebilir. Hemen yapımına geçelim. Şöyle 50 tane saydığım ipim var burada. Başlayalım yapımına. Şuradan 50. ipimiz, şuradan devamı gelen bir ip. Şöyle kıvırıyoruz. İpi içinden geçiriyoruz. Kıvırıyoruz. İpi içinden geçiriyoruz. Şöyle kıvırdım. Gelen ip, şu devamı gelen ipi şunun içinden geçiriyorum. Şöyle kıvırdım. Şu gelen ipi içinden geçiriyorum. Şöyle çeviriyorum. Şu gelen ipi geçiriyoruz. Çeviriyoruz. Gelen ipi içinden geçiriyoruz. Ortalama bu battaniye için 5 tane Alize puffy ipe ihtiyacınız var. 5 tane yeterli oluyor. Şöyle sonuna geldim. Son ilmeğimizi de böyle çevirip içinden geçiriyoruz. Şöyle. Şimdi ipimizi fark ettiyseniz bu tarafa kıvırdık. Şu tarafa kıvırdık. Şimdi ise bu tarafa doğru kıvıracağız. Bu tarafa doğru kıvıracağız. Şöyle sonuncudan başlıyoruz. Şöyle çeviriyorum.
Şöyle çevirdim. İçinden geçirdim. Şimdi bu tarafa doğru kıvıralım. Şöyle kıvıralım. Şuradan gelen ipi içinden geçirelim. İp kaçar diye düşünmeyin. Şöyle gördüğünüz gibi ip içinden hiç kaçmıyor. İkinci sıramızı da böyle örelim ve gelelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ikinci sıramızı da örmüş olduk. Bir daha anlatmak istiyorum. Şöyle ipimizin şurasından tutuyoruz. Şu tarafa kıvırıyoruz ve gelen ipi şuradan gelen ipi arasından geçiriyoruz. Şu gelen ip içinden geçirelim. Şöyle. Şuradan zaten kendi kıvrılmış. Bu modele burgu model de deniyor. Ortalama 2 saat içinde bitecek.
Şöyle sonuna geldim. Şöyle yine çevirdim ve şu gelen ipi içinden geçirdim. Bu da 3. sıramız oldu. Şimdi 4. sıradan devam edelim. Aynı işleme devam ediyoruz. Şuradaki başta gelen ipi, şuradaki ipimiz şöyle göstereyim size. Sonuncusu bu. Bunu da ördük. Şöyle kıvırdım. Şu gelen ipi içinden geçirdim. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz isterseniz. Orada bitmiş hallerini görebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim size. Şöyle net bir şekilde görün istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ipimize geçeceğim. Şöyle şurada bir püf nokta anlatmak istiyorum size. Eğer ipiniz böyle açık değilse şuradan bir makas yardımıyla şöyle kesebilirsiniz. Elinizle de kesebilirsiniz. İp birleştirmek şöyle şöyle düğüm atıyorsunuz kısacası. Şöyle düğüm attık. İkinci ipimize geçip devam edebiliriz şimdi. Şöyle ipimiz 5. ipimize kadar devam edelim. 5 tane ipimizi ördük ve geldik. Şimdi size kapatmanın nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Şu sondaki en baştaki ipten başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada yanındaki ipten sadece içinden geçiriyoruz. Bir tane daha göstereyim. Şu baştaki, şu gelen ip. Şöyle kapatmasını yapıyoruz.
Şu en baştaki ipimiz. Şimdi bunları birbirine düğüm atıyoruz. Şöyle, şöyle geçirdim. Şöyle. Şimdi makasla bunu keselim ve içinde kaybedelim. Makasa da gerek yok. Bu kadar. Bitti battaniyemiz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça